Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kitty oynayacağız. O oldu. Kapana yakalandı. Şimdi şu arkadaşımızın elinde sopa var. Onunla kapıyı açacak. Çıkış kapısını. Ama ne yaptığını bilmiyorum şu an. Saçma sapan oynuyor zaten. Şimdi bakalım ölmüş mü? Kitty şu an ses çıkarmıyor. Anahtarı aldık. Ama gerek yok. Anahtarı bırakalım çünkü zaten şey yapmıştık. Açmıştık. Yanan var mıymış? Yok. Şu mumdan atlamayı düşünüyorum. Yapanlar var. Ben de birkaç kere yaptım. Faremin rengini ve kedimin rengini değiştirdim. Şimdi bu kapıyı açıp kaçacağız. Ama şey yapmaları lazım. Onları koymamız gerekiyor. Kitty hiç hareket yok Kitty'de. Kitty'den eser yok. Üstündeyim bakın. Kitty nasıl oynuyorsun sen? Bugün çok kötü oynuyorsun. Kitty hareket etmiyor arkadaşlar. Bakın önde dursam bile hareket etmiyor. Ne haber Kitty?
Kitty'den eser yok arkadaşlar. Kitty'den eser yok. Aa, Kitty. Kitty sinirlendi galiba. Aa, Kitty'ye ne oluyor arkadaşlar? Oyuncusu birazcık şaşırmış galiba. Uyuyor şu an. Tekrar başlıyoruz. Tek ben mi varım? Biri daha. Kitty olduk arkadaşlar. 3 kişiyi yakalamak çok kolay olur herhalde. Kitimiz mavi. Oha, buraya geldik. Kitimiz mavi arkadaşlar. Ben seçtim. Şimdi baskın yapacağım arkadaşlar. Dın. Aa! Ne yaptım? Aşağı indim. Aşağıda. Şey alacak. Kapıyı da kapattı üstüme. Şunu yakalayacağım arkadaşlar. Gerçekten yani. Yakaladım. Bunu da kaçmak için onu alıyorsunuz işte fare olunca. Anahtarı da açıyorsunuz şuradaki. Faremiz gördüğünüz gibi yakalanmış. Diğerleri üstte sanırım. Biri gitti, iki kaldı. İkisi gitti, biri kaldı. Şuraya girdi.
Hayır, bunu da yakalayacağım son. <gasps> Ne oldu? Kaçmışlar mı? <gasps> Oha, başka oyuncular da girmiş. Aa, uyudum. Uyuyacağım şimdi. Sonra da güzelce uykumu aldım. Bir sürü fare var. Sen nereye kaçtığını sanıyorsun ha? Bak işte almaya çalışıyordu, kurtarmaya çalışıyordu. Anahtarı almış. Şunu da yakalayacağım. Aha. Şimdi başlarında duracağım da kaçıyorlar çünkü. Kaçmasınlar bakayım. Ha, kaçmamışlar. Ama ben daha fazla yakaladım sanırım. Anahtar da hala yerinde duruyor. Bakalım başka oyuncu gelmiş mi? Gelmesin. Yani bu yoksa elinizde kaçmamız imkansız gibi bir şey. Tak tak tak. Hayır, kaçmış. Kaçamaz. Ama diğerleri kaçmış. 2 tane var. Anahtarı aldın, niye geziyorsun boş boş he? Aa, kapıyı kapat üstüme. Uyuyorum. Uyandım ve ha. Aa, hayır. Ama hepsi kaçacak. Hayır, ama hepsi kaçıyor. Kaçıyorlar. Kilitlendi sonunda. Ama kaçanlar var. Ah, şimdi kaçıyorlar arkadaşlar. O yüzden şu anahtara çok dikkat etmeliyim. Kaç kişi varmış? Yakalamadım. 3 kişi var. Yakaladım.
Bakayım kaç kişi. 3 kişi yakalamışım. Ama süre. Ha, biri daha var herhalde. Biri daha olabilir şurada. Biri daha mı var? Şuradan bakalım. Biri daha var kesin. Ya da süre daha bitmedi herhalde. Süre bitince yanıyorlar çünkü. Hepsi duruyor, tamam. Tamam, şimdi tekrar başlayayım. Bir dakika, bir şey oldu. Multiplayer'a basınca gösteriyorum şu an tek, tek başınıza oynuyorsun. Ama ben tek başıma oynamak istemiyorum. Fare olmak istemiyorum. O yüzden multiplayer'den çıkıp kedinin üstüne doğru gidiyoruz. İşte böyle olur. Ben bir şey biliyorum arkadaşlar. Hiç beklememize gerek yok. Direkt çıkıyorum. Çıkıyorum. Sonra oyuna tekrar giriyorum. Gerisini göreceksiniz. Çıktım. Tekrar girdim. Play'e bastım. Geri geldim. Oyuna yeniden başlamış gibi oluyor. Ama yeniden başlamış. Ay, şunu alacağım. Şunu alacağım. Kurtaracağım onları. Kaçmışlar zaten. Heh, birini yakalamış. Şimdi göstereceğim nasıl kurtardığımızı. Aa, ben öldüm kurtaracağım diye. Neyse, kapı açık mı? Kapı açık. Aa, kaçtım. Aa, Kitty benim peşimde. Aa, Kitty benim peşimde. Delikten. Uf, zor kurtulduk arkadaşlar. Şimdi şunu kurtarayım da.
Şimdi kaçacağız. Önce şurayı açacağım. Yeşil anahtarı da sonra buluruz. Şimdi şuraya tahta yerleştirmemiz gerekiyor. Şurayı açacağım. Kitty gelmeden hemen. Tahtanın burada olması lazımdı da. Normalde böyle oluyor. Fare kapısını da açalım. Buradan gireriz gerekirse. Şimdi şuradan girmemiz gerekiyor. Hadi hadi hadi. Beni bekliyorlardır. Şimdi burayı açacağım. Sonra da şu şeyleri dolduracağız. Şunları dolduracağız. Buna şeye ihtiyacımız var o yüzden de. Şuraya tüpleri yerleştireceğiz. Biliyorum yerlerini ama onlara pek ihtiyaç duyacağımızı sanmıyorum pek de. Yine de bildiğim kadarını söyleyeyim. Şurada bir tane tüp olacaktı. Onu yerleştireceğim ama sen yerleştir. Sen yerleştir. Sen yerleştir. Anlam. Bu oyuncu bir şey bilmiyor. Çok pardon. Şunları kurtarayım gelmişken. Şimdi ben oyuna devam ederken size de görüşürüz diyeyim.